Here we are, going far to save all that we love. If we give all we've got, we will make it through. Here we are, like a star shining bright on your world today. Make evil go away. Come, your call, we'll we set it all. Come, your call, be there when you call. Come, your call, we will stand real tall. Come, your call, stronger after all.
Şimdi ha, durun bakalım. Hey! İnanılmaz bir şey.
Hadi Jeremy, acele edelim yoksa hiç sıcak su kalmayacak.
E, şey, o ıssız evi hatırlıyor musunuz?
Aelita'nın o vizyonlara sahip olduğu evi mi kastediyorsun?
Haklısın, evi biraz daha yakından kontrol etmek istemiştim ve bazı şaşırtıcı şeyler öğrendim.
Asıl şaşırtıcı olan kahvaltı yaptığımızda hala yenmemiş yumurtaların kalması olurdu.
Ot, gerçekten yürüyen bir midesin sen.
Ve sen de yürüyen bir beyin. Anlıyor musun? Birbirimizi tamamlıyoruz. <laughs>
O eski evin kime ait olduğunu öğrenmek için küçük bir araştırma yaptım ve sadece bir giriş sitesi bulabildim.
Siteyi hacklemek bütün gecemi aldı ama buna değdi. Şimdi sıkı durun. Bay Franz Hopper'ın imzaladığı bir senet buldum. Evin sahibi o galiba.
Ve bunun Lyoko ile ilgili bir şey olduğunu mu düşünüyorsun?
Uri, evinin bahçesinden kanalizasyona açılan gizli bir geçit var. İster inan ister inanma. Bu nedenle adamın süper bilgisayarla bir ilgisi olmak zorunda.
Doğru. Franz Hopper'ı biraz araştırdım ve tahmin et ne çıktı. Buradaki Kadik Akademisi'nde fen öğretmeniymiş arkadaşlar. Bu garip değil mi ha?
Nihayet zamanı geldi.
Her sabah aynı şey oluyor.
Evet ama Cecil yapacağını yaptığı için her şeyin harekete geçmesi lazım.
Çenenizi kapayın. Zavallı şey, iki saat daha burada olacaksın.
Ha?
Neden yukarı çıkmıyorsunuz? Orada bedava duşlar var ve görünürde de hiç kız yok.
Aa,
Hey! Kızların duşu alt katta Aelita.
Aelita Stozay! Burada ne yapıyorsun ha?
Lütfen ona iyi davran Jim. O burada yeni.
Aa, haklısın, yeni yeni olsa da olmasa da genç bir hanımın erkeklerin duşunda işi yoktur.
Ama ben e, sanmıştım.
Mazeretlerini dinlemek istemiyorum. Bunu bir daha yaparsan kendini doğrudan müdürün odasında bulursun.
Evet Bayan Einstein, aynen söylediğim gibi o duşlarda tek bir kız yok.
Sesi, biliyor musun, senin kötü şakalarından bıktık. Aelita'yı biraz rahat bırakamaz mısın ha? Sana inanacağını biliyordun, öyle değil mi?
Ne diyebilirim ki Ulrich tatlım, uyum sağlaması gerekiyor değil mi? Orası bir sirk.
Bunu tekrar söyleyebilirsin. Şu anda bir maymuna bakıyorum. <laughs>
Kapa çeneni.
Sisi tam bir baş belası. Ve bir kez öpüştüğünüzü düşünüyorum da.
Hey, sakin ol. O eski bir hikaye.
Yani ıssız evin sahibiyle bu fen öğretmeninin aynı kişi olduğunu mu düşünüyorsun?
Buna katlanacağız. Yarıçapı bir milden az olan bir alanda iki Franz Hopper bulmak gerçekten büyük bir rastlantı olurdu bence, öyle değil mi?
Her neyse. Emin olmanın tek bir yolu var. Tarih dersinden sonra kütüphanede biraz çalışmamız gerek. Kadik Akademisi arşivlerinde küçük bir araştırma yapmaya ne dersiniz?
İyi fikir.
Seninle geleceğim.
Bunun iyi bir fikir olduğunu sanmıyorum.
Ha?
Bu sabah duşlarda başım derde girdi zaten. Jim arşivde ortalığı karıştırırken yakalarsa okuldan uzaklaştırılırsın. Tamam, sonra görüşürüz. Kafeteryada buluşalım.
Hmm. İyi misin Aelita?
Ha? Burada yaşamaya alışamıyorum. Ve dün gece de bir kabus gördüm. Aynısını.
Buraya geleli bir hafta bile olmadı. Göreceksin, en kısa zamanda çok iyi hissedeceksin.
Hı.
H, G, E, F. Frans için F.
Aa, hadi.
Sınıfta olmanız gerekmiyor mu? Evet çocuklar.
Ee, şey biz bir e, öğretmeni arıyoruz.
Oo, sahiden mi? Hangisini?
Bayan Mary.
Frans, Frans. Ah! Ah! İşte buldum.
Düşünüyorum da günün bu saatinde öğretmenlerinizi bulamıyorsanız bu belki de sınıfta oldukları içindir.
Ee, sorun değil çocuklar. Hı? Bayan Hertz'i buldum. Efendim?
Hı.
Hey! Ha? Neyi bekliyorsun? Hadi hareket eder misin?
Aa, şey...
Evet tatlım, sosisle fasulye mi yoksa biftekle patates mi?
Ben...
Burada açlıktan ölüyoruz, hadi.
Hadi çabuk olun.
Hadi.
Aa,
Evet, doğru söylüyor.
Ah, çok yakındı.
Ne?
Bundan kuşku yok. Öğretmenin imzasını internette bulduğum tapudaki imzayla karşılaştırdım. İkisi de aynı.
Hmm, bu öğretmen hakkında daha fazla şey öğrenmek için ıssız evi araştırmaya ne dersiniz çocuklar?
İyi fikir.
Ama şimdi Aelita ile kafeteryada buluşmamız gerekmiyor muydu?
Bu sadece bir dakikamızı alır. Onun için biraz bekleyebilir.
Ayumi. Aa.
Demek büyük beyaz kuzeye geri dönüyorsun.
Neden olmasın? En azından orada evde gibi hissediyorum.
Hala ürpertici görünüyor. Burada ne arıyoruz ha?
Nereden bileyim ki? Eğer Franz Hopper'ın Zeyna ile bir ilişkisi varsa belki başlangıç için Aelita'nın virüsü hakkında bazı bilgiler edinebiliriz ha?
Evet.
Fazla değil. Fizik kitapları. Planck, Heisenberg, Schrödinger. Hey!
Hı?
Bu ne arıyor burada?
Tunik Savaşları. Nedir bu?
Tunik Savaşları değil, Punik Savaşları. Romalılarla Kartacalılar arasındaki bir savaş. Onu geçen sene işlemiştik. Hiçbir şey hatırlamıyor musun?
Hayır.
Tarihten gerçekten anlamıyorsun.
Hmm. Bütün bu notları görüyor musun? Onları Hopper'ın yazdığından eminim.
Sessizlik lütfen. Aelita Stones nerede? Jeremy, Aelita'nın nerede olduğunu biliyor musun?
Aelita mı? Ha?
Aa, aa.
Ee, e, e, üzgünüm efendim, bilmiyorum.
Ben biliyorum efendim, Kanada'ya geri döndü.
Kanada'ya mı?
Evet, bana öyle söyledi. Hatta şöyle dedi, orada en azından evimde gibi hissediyorum.
Ha? Ha?
Elizabeth, uyarıyorum seni. Sınıf karıştırmaya devam edersen seni babanın ofisine gönderirim.
Sisi, Elizabeth değil. Elizabeth denmesinden nefret ederim.
Efendim, e, e, pek iyi hissetmiyorum. Revire gidebilir miyim lütfen? Lütfen efendim.
Tabii Jeremy.
Onunla gidebilir miyiz?
Onunla gidebilir miyiz?
Şey, e, e, pekala. Ama oyalanmayın.
Jeremy dur, bekle.
Ah.
Nereye gidiyorsun?
Fabrikaya.
Aile de orada mı dersin?
Sisi'ye Kanada'ya geri döneceğini söylemiş. Bence geldiğim yere geri dönüyorum demek istemişti. Ve orası da Lyoko'dur. Anladınız mı beni? Lyoko.
Aa,
Ha? Tamam. Buldum onu. Kendini sanallaştırmış.
Bu çok garip. Bunu neden yapsın ki?
Belki evini özlemiştir.
Yumi biliyor mu?
Ona bir mesaj bıraktım.
Tarama odasına gir çabuk. Aelita, beni duyuyor musun? Cevap ver. Ah, işte buradasın Yumi.
Mesajı yüzme havuzunda aldım. Neler oluyor?
Tarayıcı odasına koş. Ulrich ve o zaten oradalar. Sonra açıklarım.
Jeremy, yardım et.
Aelita, endişelenme. Diğerleri yoldalar. Ulrich'e aktar. Oda aktar. Yumi'ye aktar. Tarama, sanallaştırma. Onu görüyor musunuz?
Henüz değil.
Kuzey yönünde.
Hadi gidelim.
Ah, Jeremy, ben kuşatıldım.
Çabuk olun. Aelita zor durumda.
Hadi daha hızlı devam et Ulrich.
Haklısın.
Çok geç. Bir yengeç.
Arkanda bir tane daha var.
Tamam. Savaş istasyonları.
Aelita biraz zaman kazandı.
Sıra sende Ot.
Buna bayılıyorum. Eh.
Lazer oku.
İyi gidiyor çocuklar ama acele edin. Bloklar Aelita'yı yakalamak üzereler.
Niye bekliyorsun? Hemen bir taksi çağır.
Gelmek üzere.
Acele et Jeremy.
Araç cisimlendirmesi.
Hadi gidelim.
Bizimkiler seni kurtarmaya geliyor. Aelita!
Ne? Ne? Şimdiden gitti mi? Bize çok kızıyor olmalı.
Şaka yapmanın sırası değil Odd. Aelita'yı ekranlarımdan kaybettim.
Şey, ya- yani sen...
Hayır, bundan bundan kuşkuluyum. Birden ekranlardan kayboluverdi. Sanki şey... E, a, dur. Neler oluyor? Tamam. Bir sinyal aldım. Çok zayıf bir sinyal ama... Aa, bu çok acayip. Aelita artık bu bölgede değil. Aslında hiçbir bölgede değil.
E, Dur dur. Biraz daha iyi açıklayamaz mısın?
Hayır, açıklayamam. Sadece mevcut olmayan bir bölgede olduğunu söyleyebiliriz. Yani e, beşinci bir bölgede.
Ha? Beşinci bölgede. Sen kafayı mı yedin?
Hayır. Şu şeyi bir düzene sokabilsem... İşte o zaman Kartaca'ya hoş geldiniz diyebilirim.
Bu fazla zaman alacak mı Jeremy?
Umarım almaz.
Aa, şimdi her şey gerçekten vızıldamaya başladı.
Ya! Ah!
Süper Sprint.
Ah! Ah! Jeremy, ne yapıyoruz?
Dur, küçük bir sorunum var.
Ee, büyük olmadığına şükret bence.
Bir parola lazım. Sanırım Kartaca ile ilgili bir şey.
Şimdi tarih dersinin sırası değil.
Tarih dersi mi? İstediğim tam da o işte. Çok faydalı olurdu.
Ah!
Lazer oku.
Hannibal, Kartaca, general, babası hayır.
Hey Jeremy!
Ah,
Şimdi her gün olabilir.
ah. Hannibal'ın kız kardeşi Salambo. Aa, Kartaca'nın intikam tanrıçası. Ugh. Ah, bu da değil.
Ne zaman hazır olursan Einstein.
Ey çocuklar, elimden geleni yapıyorum.
Ha, ha, ha.
Jeremy, daha fazla dayanamayacağız.
Bunu yapacağımdan eminim.
Hayır, olamaz. Buna inanamıyorum.
Çemberler halinde gidiyorum. Ah, Kartaca'ya hoş geldiniz. Ah, dur bakalım. Kartaca'ya girmeniz ve Kartaca'yı yenmeniz... Yenmeniz gerekiyor. Kim yenmiş ki Kartacalıları? Ah, Scipio. S C P I O. Hadi. Ah, inanamıyorum buna.
Eşek arıları faaliyete geçti.
Geri dönün korkaklar.
O top orada ne arıyor?
Ha?
Sanırım şifre sözcüğü Scipio görünmesini sağladı.
Hey!
Ah! Bunu nasıl yaptın Jeremy?
Sadece Franz Hopper'dan biraz yardım aldığımı söyleyebilirim. Herkese beşinci bölgeye hoş geldiniz diyorum.
Peki neye benziyor?
Ee, şey olan bir küreye. Oh, e, belki de kötü haberdir.
Jeremy! Jeremy!
Aelita'ya saldırıyorlar ve sürede neredeyse doldu.
Bize rehberlik edebilir misin?
Arkandaki köprüye yönel, çabuk ol. Çevre gezintisi yapmıyoruz.
Hayır, hayır! Ah, hayır!
Süper Sprint.
Hey, neler oluyor?
Ah, Jeremy, burada burada şu şey var.
Yok et onu. O şey Aelita'nın hafızasını alıp götürüyor.
Lazer oku.
Garip bir şeyler oluyor. Oh, hayır, bu olamaz. Ha? Oradan dışarı çıkın.
Tamam.
Hop, hadi.
Ha?
Tam zamanında.
Şimdi ne yapacağız?
Dur, şifreye yeniden giriyorum. Sipio.
Biletini buradan aldık Aelita.
Hmm. Hadi bakalım. Şimdi seni doğrudan içeri getiriyorum. Aelita, yapman gereken tek şey kuleye gitmek ve ben seni cisimlendireceğim. Yumi cisimlendirilsin. O cisimlendirilsin. Ulrich cisimlendirilsin.
Bunu görmeliydin Jeremy. Bütün bu ürpertici şeyler vardı ve hepsinin de ortasında Aelita'yı tutan büyük bir deniz anası vardı.
Düşünebiliyor musun? O şey hafızamı çalıyordu.
Evet. Bir şeyden eminim. Zena senden bir şey almak istiyor. Ama ne? Öğrenmemiz gereken bu işte.
Beşinci bölgeye gitmek için sabırsızlanıyorum. Orada keşfedilecek daha çok şey var.
Ben de seninle geleceğim. Gerçekten çok zevkli olacak.
Aa, o kadar çabuk değil. Önce onu incelemem gerek. Şu an için meçhul bölge ki bu da tümüyle tehlikeli olabilir demektir.
Aa, Lyoko'ya tek başıma geri döndüğüm için bana kızgın değilsin değil mi? Ama bana ne olduğunu hiç bilmiyorum. Sadece şey...
Açıklamak zorunda değilsin Aelita. Ne olduğunu biliyoruz. Ve hiç de kızgın değiliz.
Hı.
Sana daha fazla zaman ayıracağımı söz veriyorum.
Evet. İstersen Sisi'ye şey yapmasını söylemenin pek çok yolunu öğretebilirim sana ve...
O, Mankafanın duşta ne yaptığını biliyor musun acaba?
Aa.
Oo. Çok güzel bir resim. Demek Bay Einstein'ı nihayet buldun.
Aa,
Hı?
Evet canım, sen günün üçüncü duşunu yaparken.
Biliyorsun Ulrich hayatım, benim gibi bir çiçeğin sık sık sulanmaya ihtiyacı vardır canım.
Aa, sen...
Denemeye devam et. Belki bebeğin filizlendirebilirsin.
<laughs> Geri zekalılar.
<laughs> Bence o da ders verebilirsin Aelita.
Hızlı öğrenirsin.
<laughs>